İyi bayramlar. Bir bayrama daha geldik. Kurban Bayramı. Tabii olağanüstü bir süreçten sonra bu bayramın içindeyiz. Nedir bu olağanüstü süreç? Korona. Ve üstelik de salgın devam ediyor. Hasta sayıları azalmadı. Yeni tanılar azalmadı. Tedavi olanlar azalmadı. Yoğun bakımdakiler azalmadı, azalmadı. Ama bu bayramda biz korona ile mücadeleyi becerebiliriz. Nasıl becereceğiz? Aslında birisine seni seviyorum, seni düşünüyorum ve aklımdasın demek için ille de dokunmamız gerekmiyor. İlle de ona sarılmamız gerekmiyor. Elini sıkmamız ya da öpmemiz gerekmiyor. Ona sevgi cümlelerini, ona hatır cümlelerini, seni düşünüyorum cümlelerini ille de sarılarak söylememiz gerekmiyor. Mesela telefon edebilirsiniz. Mesela sosyal medyadan bir mesaj atabilirsiniz. Mesela görüntülü konuşabilirsiniz. Sevdiklerinizle artık teknolojiyi kullanıp bu yeni dijital dünyanın nimetlerini kullanıp görüntülü konuşabilirsiniz. Bu bayramda gelin farklı bir şeyler daha yapalım. Bu bayramda hani Kurban Bayramı ya, şu kadın cinayetleri rezaletini artık bitirelim. Sorumluluk alalım hepimiz. Kadın cinayetlerini lanetleyelim. Kadın cinayetlerinin son bulması için hepimiz sorumluluk alalım. Kurban Bayramı bu işe yarasın. Hayvan dostlarımız, hayvan dostlarımızın da bu topraklarda, bizim bu yaşadığımız alanlarda onların da hakkı olduğunu unutmayalım. Bu sıcak havalarda hayvan dostlarımızı bir kat daha düşünelim. Hayvana kötülük yapan kendisine kötülük yapıyor. Hayvana kötülük yapan bu dünyaya kötülük yapıyor. Yine mahallemizde, köyümüzde, kentimizde, çevremizde tek başına yaşayanlar var. Tek başına. Çoluğu yok, çocuğu yok, akrabası yok. Belki yurt dışında, belki kayıp.
Lütfen onları arayalım. Hal hatır yapalım. Onları düşündüğümüzü söyleyelim. Evet, bu bayramı biraz duyarlı geçirelim. Kahramanlarımız var. Mesela Lozan kahramanları var. Türkiye'nin bağımsızlığının belgesi olan Lozan. Nasıl orada mücadele edenlere kötü davranabiliriz? Nasıl onları yok sayabiliriz? Lozan'ı nasıl yok sayabiliriz? Onu düşünelim. Bu dört gün boyunca çocuklarımıza, yakınlarımıza, komşularımıza mutlaka Mustafa Kemal Atatürk'ü, İnönü'yü ve Lozan kahramanlarını, Kurtuluş mücadelesinin kahramanlarını anlatalım. Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı kahramanlarını lanetleyenleri gülüp geçelim. Şu elimizin tersiyle şöyle ittirelim gitsin. Ama tepkimizi gösterelim. Bu bayram yeni bir sayfa açalım. Kendimiz için değil, bu topraklar için. Çünkü biz güçlüyüz. Biz başarabiliriz. Yeter ki isteyelim. İyi bayramlar.